Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adventure modunda Adventure modu değil lan. Events'te Daisy Chain'i yapacağız. Bir üçlü bitki. İlk iki bölümünü yaptım. Son üç bölümünü birlikte yapacağız. Hemen yapalım. Aa, evet. Restart. Üçüncü bölüm. İlk iki bölümü de video çok uzamasın diye ben yaptım. Şimdi göstereceğim size bitkiyi. Hızlı severim ben bu arada. Aa, ısırıcı. Isır, ısır, ısır. Isır hemen. Isır. La hayır, onu değil ya. Şuradan ısıramıyorsunuz mu? Heh. Aa bakın şu üçlü bitki. Allah. Bu iyi olmadı. Çok fazlalar lan. Şunları al. Lan. Uslu durun. Allah Allah. Çok fazlalar lan. Oğlum, niye bu kadar fazlalar? Bakın. Çiçek. 3 çiçek zamanla açıyor. Ve açarken de yavaşlatıyor. Çok güzel bir bitki. Bakın. Toz atıyor şurada. O da durduruyor onları. Hop, onu yiyemez. Orada dur kardeşim. O daha büyüyecek, adam olacak. Ups. Pşua. Seni yiyek kankası. Aynen. Hayır. Ortalığı bir temizleme zamanı. Evet. Boğayı ısır. Hemen ısır. Boğa kalmasın. Ye boğayı. Oh tamam, boğa gitti. Bakın elektronik bir boğa. Boğa tak diye gitti zaten. Evet. Şunu ısır hemen. Ne şunu? Tamam. 3 çiçek açan, bak şöyle yaparsak da direkt büyük atıp 3 çiçek atıyor. 3 çiçek açıyor. Yiyin boğaları. Devam. Durmak yok. Lan. Boğa ordusu.
Ha tamam. Şimdi şunu ısırma time. Isır. Yetişmedi. Isır. Aa, hom. Yürü git. Evet. Isır. Ham. Geri bırak. Bö. Aynen. Az daha kaydı durduruyordum. Dövün. Yes. Oh yeah, üçlü bitki. Üç kardeş büyüyecek, adam olacak. Şimdi adam olun. Nerede? Let's go. Continue. The continue. The everything is right. Oh. Tamam. O karpuz. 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 Pat. Karpuzu çok seviyorum ya. Hızlı hızlı hızlı. O korsan ölür değil mi? Ölür inşallah. Tamam ölüyor. Tamam. Biri çiçek tam. Biri üçlü çiçek açtı. Karpuz saldırısı mı? Karpuz saldırısı. Woo! Temiz. Lan pat. Geleni patlatırım. Al seni patlatayım direkt. Pat. Artık yok. Aa, siz lan yanlış kişiye verdim. Ah, yanlış kişiye verdim. Tükür ona. Karpuz saldırısı. Ordular. İleri. Yıkılamayız. Biz çok güçlü bir takımız. Bu arada sonsuz serisi çekmek istiyorum Plant vs. Zombies'te. Mesela Mısır dünyasının sonsuzunu yapacağım. Yani sonsuz bölümler var ya, Endless Zone. Ha işte o. Hop karşım, nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Sorarım sana nereye geliyorsun? Nereye nereye? Sorarlar adam, öldürme o çiçeği. Bittin lan sen. Ve bitti evet. Finish Ardo. Rogerto. Finish. Yeah. Oh yeah. Oh hell yeah.
Sonraki bölüm lütfen. Aynen. Sonraki uçanlar var artık. İşimiz biraz sıkıntı. Döveceğim. Döv şunu sen. Sen şunu döv. Sen de şurada güçleş. Güçleş ne ya? Sen şunu ye. Hastalıklı ol. Sen şunu döv. Bu neydi lan? Aa, bu şeyleri güçlendiriyordu. Tamam. Hatırladım. Ne zaman? Ne zaman? Şimdi. Güçlenin. Aa, şeyleri güçlendiriyormuş. Hii. Yanlış bir hata yaptık şu an. Şu an bir hata yapmış olabilirim. Bana çok büyük şeylere mal olacak bir hata yapmış olabilirim. Çok fazla şeye mal olacak. Hii. Lan. Oğlum ya. Bu bölüm zor. Hop. Kes onları. Hop, şimdi bunlar güçlenecek. Ve evet, dövüyorlar. Şu an dövüyorlar. İçlerinden bile geçiyorlar. Uuu. Şurada bir dönme saldırısı. Aa, bakın. Hop, çat. Herkes hastalıklı. Yeah. Bu en iyi özelliklerden biri. Herkes tık diye ölüyor. Bakın. Tık kalmadı kişi. Uzak durun. Yine yaparım. Hop. Hop. Güçlenme zamanı. Hadi. Çat. Gelin lan şimdi. Gelin lan. Al. Herkes hastalıklı. Ölecekler. Kaçışları yok. Evet. Lan. Böceği ölünce hastalığı geçti. Vay anasını. Sen şunu döv. Sen şunu döv. Ve Finishardo. Tada. Bitti. Hadi. Aa. Yes. Ver ödülümü ver. Ödülümü ver. Ha, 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 ha.
Ha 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 ha. Bir bitki level atladı. Hemen şunu da deneyelim o zaman. Bir tane paralı ya da elmaslı bitkiyi bedavaya dene diyor. Deneyelim. Neden olmasın? Hangi bitki bu bakalım? Oo, buz büyüleyicisi. Evet, ben bunlara büyüleyici diyorum ama pea shooter. Onların aslı. Aa, zıplama sesi geldi ama zıplamadı. Bra. Lan. Ya güzelim buzu yiyorsun. Ayıp değil mi kardeşim? O buz kim bilir kaç. Neyse. Oğlum bu arada buz bitkisi çok güzel görünüyor ya. Dizaynı çok iyi, çok iyi. Ölür değil mi o? Ölür ya, aynen. O zaman buzlu püyleme. Oh yeah. Satın alacağım ben bu bitkiyi ya. Aynen. Çok iyi bir bitki. Oğlum keşke EA paralı yapmasa ya. EA para istiyor. Ver bana para kardeşim diyor. Ama yani cidden şunları parasız oynamak çok eğlenceli olabilirdi. <laughs> Çok üzücü biliyorum. Biliyorum. Herkes biliyor. Ya şu dayı dede ölebilir mi? Evet, dayı dede ismi. Evet. Püh. Pü tü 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 tü. Dayı dede gelecek. Al dayı dede al. Mutlu musun? Evet. Lan şu dayı dedeler illa atlıyor. Ona yapacak bir şey yok. Ya da şöyle yaparsak dayı dedeler atlayamaz. Çok yaklaşmış lan. Lan yakıyor. Aynen yakıyor. Kardeşim siz hele gelin şöyle. Sen de dur dur. Öldürün. Kill him.
Kill him. Acı mı çekmek istiyorsun? Aa, gitti. Acı çektirecektim. Whee. Evet. Lan! Küçük bir reklam sorunu yaşamış olabiliriz. Slime videosu vardı. Rahatlamışsınızdır siz de. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.